Arkadaşlar merhaba, bugün İzmit'teyiz. Puanlama yapıyoruz. Bir arkadaşın fotoğrafını çekeceğiz ve gelen kişiye soracağız. Bakalım kaç puan verecek? Siz olsanız kaç puan verirdiniz? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hadi bakalım. Bu kişiye 10 üzerinden kaç verirdiniz?
7.
7 güzel. Peki sana kaç verirler? Bakalım mı?
Bakalım.
Merhaba. Bu kişiye 10 üzerinden kaç verirsiniz?
3.
3. <laughs> Peki size kaç verirler bakalım mı?
Bilmiyorum, bakalım.
Tamam. Bu kişiye 10 üzerinden kaç puan verirsiniz?
10 üzerinden 8.
Ha, harika. 8 harika.
7.
Çok güzel. Size kaç verirler bakalım mı?
Bize bakalım.
Evet. 10. Poz verin. Diyorum.
5.
4.
Size kaç puan verirler bakalım mı?
Bakalım.
Yani
6.
Çok güzel.
7.
Peki size kaç puan verecekler bakalım mı?
Bakalım. 10 üzerinden mi?
Evet.
8.
8.
5.
Peki size kaç puan verirler bakalım mı?
Bakalım. Bakalım.
10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz?
10 üzerinden 0.
Aha, gerçekten.
Evet.
Peki size kaç puan verecekler bakalım mı?
Valla. Bakalım hadi.
Tamam.
5, 6, 6, 4.
6 puan. Tamam. Size kaç puan verirler bakalım mı? 5, 6.
İkisi de 9.
İkisi de 9. Sen?
8.
İkisi de mi 8? Tamam. Peki size kaç puan verirler bakalım mı? 10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz?
Gayet iyi duruyorlar bu arada.
Tamam. 10 üzerinden
7.
7.
6, 7, 6.
6, 7. Tamam. Size kaç puan verecekler bakalım mı? Kaç puan verirsiniz bu arkadaşlara?
8.
8. Güzel. Size kaç puan verecekler bakalım mı?
Evet.
10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz arkadaşlar?
10 üzerinden bir 6'sı var.
6.
6-7 civarı.
7. Sen 7 diyorsun.
Ortalaması Ben de 7 diyorum.
Peki. Teşekkür ederim. Size kaç puan verecekler bakalım mı? Ha, merhaba. Bu iki kişiye 10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz? O zaman çekiyorum size. Merhabalar. 10 üzerinden kaç puan verirsiniz bu arkadaşa?
8.
Çok güzel. Size kaç puan verecekler bakalım mı?
Bakalım.
Arkadaşlar merhaba. 10 üzerinden kaç puan verirsiniz bu kişiye? Şimdi çekin. Sol sağ tarafta.
10.
10.
10.
Evet arkadaşlar, bugün farklı bir konseptle beraberdik. Puanlama yaptık. Sizin favori kişiniz hangisiydi ve siz olsanız kaç puan verirdiniz ve size kaç puan verirlerdi? Beni takip etmeyi unutmayın. Bundan sonra hangi videoyu çekmemizi istiyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.